Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size 23 Nisan'da neler yaşadığımızı anlayacağız. Ben o sırada vlog çekmiyordum. Ne yapıyordum? Tabletimle oynuyordum. Sonra bir anda böyle çok büyük bir 6.2 deprem oldu. Ben size bunu baştan anlatayım arkadaşlar. Şimdi sabah oldu. Şimdi arkadaşlar sabah oldu. Ben uyandım arkadaşlar. Sonra uyandığımda direkt kahvaltı ettik. Kahvaltı ettikten sonra babam orada kahve içiyordu. Annem de mutfakta müzik dinleyerek bulaşıkları yıkıyordu. Sonra ben de tabletimle oynuyordum. Ablam da odasıyla telefonunda oynuyordu. Sonra bir anda Sivri'de Sivril söyleyemiyorum. Sir Sir Sirlivi'de Sirvisti Sirvis söyleyemiyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Sivrisli'de. Evet, Sivrisli'de deprem olmuş. Ay, deprem olmuş arkadaşlar. O haberi okuduk. Sonra ben yani ondan sonrasında böyle sallandık arkadaşlar biz. Cidden sallandık böyle altı büyüklükte depremde sallandık sallandık. Sonra acı çok kapan tutun yapamadık arkadaşlar. Evet. Çöp kapan tutun yapamadık. Şu anda konuşmadım, bir ses geliyordu. O yüzden neyse arkadaşlar. İşte öyle çöp kapan tutun bile yapamadık. Direkt ayak üstlerimizi giyindik. Yani montlarımızı falan filan ceketlerimizi giydik. Hemen ayakkabılarımızı giyinerek merdivenden yavaş yavaş çıktık. Yani asansörü kullanamazdık çünkü yani orada daha kötü şeyler olabilirdi. Merdivenden yavaş yavaş indik. Sonra geldik apartmanın orada bekledik, oturduk. Bir saat civarına kadar bekledik. Yani oturduk herhalde. Yani ondan sonra ise işte yani bir saat sonra eve geldik. Tekrardan böyle masalar falan filan sallanmaya başladı. Biz kuşu alta koyduk arkadaşlar. Alta koyduk. Bu arada biliyorsunuz ki ya da söylemedim. Toplulukta paylaşmıştım. Demiştim ya hani benim yeni bir kuşum var. Adı da Boncuk demiştim. Çok güzel. Onu arkadaşlar fotoğrafını çekeceğim. Evet. Size göstereceğim toplulukta.
Merak etmeyin herkes arkadaşlar. Neyse onu aşağı indirdik işte arkadaşlar. Sonra tekrardan ben masaların sallandığını hissettim. Sadece. Televizyonu görmeden hemen gittim. Tekrardan orada birkaç insan vardı. Çok insan yani gelmedi yani. Birkaç insan vardı. İşte öyle. Ama arkadaşlar daha kötü. Bakın siz çok şanslısınız. Bize binalar böyle yan yana dik dik. İşte öyle arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar. Sonra ben annemlerin ve babamın odasında yattım. İşte hepimiz yattık. Çünkü neden biliyor musun? Yani hani deprem anında yani annem orada temizliyordu. Bize söylerdi diye. Ben yani korktum arkadaşlar bu anlamda. Ben 23 Nisan sevdiğim bir gündü. Sevdiğim bir andı. Yani ama bir daha benim kalbimde hiç öyle bir yer taşımayacak arkadaşlar. Öyle diye. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Mutlu bir haber söyleyelim artık. Deprem, hep çok deprem konuştuk arkadaşlar, değil mi? Şimdi arkadaşlar bir gezi var. 600 TL parasını annem ödeyecek. Ve sizi her yere götüreceğiz arkadaşlar. Piknik dersen var. Var. Sonra piknik dersen var. Sonra Sultan Camisi var. Böyle camiler var. Piknikler var. Böyle her şey var. Yani her şeyi yapmışlar cidden. Çok iyi düşünmüşler. Bu geziler 600 TL arkadaşlar. Ben parasını ödemeyeceğim. Siz parasını ödemeyeceksiniz. Benim yanıma geleceksiniz arkadaşlar. Otobüste bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Sonra otobüs geldiğinde birlikte bineceğiz. Ve birlikte sohbetler, muhabbetler edeceğiz. Yani gelene kadar. Bir sürü yere gideceğiz. Vakitimiz çok olacak arkadaşlar ara. Akşama kadar sürer herhalde. Ne galiba? Evet arkadaşlar, ayın 27'sinde yani 27 Mayıs'ta. O yüzden arkadaşlar gelmek isteyenler lütfen yoruma yazsın ama bir kişi seçeceğim arasından. Ama Instagram'a olan bir kişi olması. Instagram'a olan bir kişi olmasını istiyorum. Ben ona yazacağım arkadaşlar Instagram'da. Okulun adını söyleyeceğim. Sonra benim yanıma görsün. Ben ona ne yapacağım biliyor musun? Beni tanımayacak tabii ki de, benim hiç yüzümü görmedi ya hani.
O yüzden onu ben bekleyeceğim arkadaş. Arkadaşlar gelince de ben hemen şuraya yönelteceğim arkadaşlar. Sınıfımda zaten kaç sınıfım? 4. 4E, evet, 4E. 4E'deyim. Maraş Fevzi Çakmak İlkokulu. İkinci kat arkadaşlar bu arada. Gelen arkadaşımız lütfen bu şeylere dikkat etsin arkadaşlar. Bunlara baksın. Okulu aslında internetten bakabilirsiniz. Maraş Fevzi Çakmak İlkokulu Avcılar ve 4. 4E T ikinci kat. Evet. Bunlara dikkat edin. Takipçime ben zaten yazacağım arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalıma ve videoma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen herkes yorum bastın. Ben gelmek istiyorum, ben gelmek istiyorum, ben gelmek istiyorum. Ama bir şartla arkadaşlar. Kanala abone olmanıza gerek yok. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben aranızdan bir kişi... Lütfen çok kişi yazsın arkadaşlar. Cidden çok kişi yazsın bakın. Yorumlar 100 100 olsun. En fazla 100 kişi. 100 olsun. Ben aradan bir kişi seçeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.